Merhaba, iyi günler. Burada polisimizi çok seven bir kardeşimiz varmış. Onunla tanışmaya geldik.
Hoş geldiniz.
Şu anda evde mi?
Bak kim geldi bak. Bak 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 bak.
Sen soğukta görev yapan polis abilerine, üşüyen polis abilerine bere vermişsin.
Evet, doğru.
Hepimizin, bütün teşkilatın içini ısıttın. Sana çok teşekkür ederiz. Şimdi sıra bizde.
Gelmiş. Ben şuraya dursun. Teşekkür ederim. Çok naziksin, çok sağ ol. Siz hanımefendi?
Öyleyim.
Mutlaka ders çalışmaya bol vakit harca- ayıracaksın.
Evet evet hocam, haftada
Sevgin, saygın, devletine, milletine olan bağlılığın e, aynı şekilde devam eder. Vatanımıza, milletimize faydalı, aslan gibi bir delikanlı olursun. Çok yoğun duygular içindeyim, onu söylemek istiyorum. Kardeşimin o videosunu seyrettikten sonra o kadar içim bir hoş oldu ki e, bu yoğunluğumuz geçtikten sonra onu mutlaka misafir edelim diye arkadaşlarıma talimat verdim. Onlar da sağ olsunlar. Onun da uygun olduğu bir gün ve saat, yani bugün e, bu buluşmayı gerçekleştirdik.
O gün altı Şubat dep, dep, altı Şubat iki bin yirmi üç depremini anma, anma günüydü. altı Şubat iki bin yirmi beşti. Cumhurbaşkanımız bizim evimizin önünden geçecekti. İki tane polis abimiz vardı, duruyordu. Ben dışarıya Cumhurbaşkanımız dışarıdan Cumhurbaşkanımızı beklerken oradaki polis abiyi gördüm. Anneme sordum. Anne, evimizde atkı bere var mı? Polis abi üşüyor dedim. Ondan sonra annem de dedi ki evet oğlum var evimizde atkı bere, sana vereyim götür. Ben de ondan sonra aşağıya indim ve götürdüm. Ondan sonra polis abiyle kısa bir sohbet ettik. Verdim, çok mutlu oldu.
Bir köşeye koy. E, kitabını okurken yorulduğun zaman, bunaldığın zaman, off dediğin zaman buna bir bak. Ha, benim hedefim vardı. O hedefe doğru koşmak için bu plaket seni motive etsin.